Merhaba arkadaşlar, AKTÜELCİM kanalına hoş geldiniz. BİM'in 11 Ekim 2022 aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. İncelemeden önce kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Hemen başlayalım. Pınar laktozsuz yoğurt 750 gram 17,5. Çaykur Organik Hemşin siyah çay 400 gram 64,5. Marmarabirlik Olive Home Organik Siyah Zeytin 500 gram 32,5. Bella Natura glutensiz yulaf ezmesi 300 gram 21,5. Ta Da glutensiz puding çikolatalı 150 gram 7,75. Jucy Vital %100 elma suyu 1 litre 13,5. Doyum Organik bulgur çeşitleri 500 gram 13,5. Karali demleme yeşil çay 200 gram 19,5. Benorganik %100 organik kırmızı karışık meyve suyu 28,5. Tire organik makarna 500 gram 11,5. Tadelle şeker ilavesiz fındıklı bar 6,5. Betamark Lovemade makaron 31,5. Rivos buğday cipsi 7,75. Ta Da glutensiz kahveli ve fındıklı kurabiye 14,5. Dimes %10 karışık meyve suyu 310 ml 11,5. Simbat kurutulmuş çilek 15 gram 14,5. Haribo Veggie Mix vegan yumuşak şekerleme 10,5. İçim yarım yağlı yoğurt 3 kilo 46,5. İçim tereyağı 750 gram 99. İçim yarım yağlı süzme peynir 900 gram 59. Sek çiftlik kaymaksız yoğurt 900 gram 24,5. Sek tam yağlı taze kaşar peyniri 600 gram 79. Bahçıvan tam yağlı beyaz peynir 900 gram 64,5. Sek çilekli yaban mersini kuark 140 gram 8,75. Sek kefir 1 litre 18,5. Pınar %2,5 yağlı süt 1 litre 15,5. Bahçıvan laktozsuz yarım yağlı dilimli toz peyniri 33,5. Bahçıvan eğlenceli peynir mix 200 gram 29,5. Bahçıvan dil örgü çeçil peyniri 200 gram 33,5. Pınar çocuk devam sütü 1 litre 17,5. Pınar mısırlı peynirli kroket 250 gram 21,5. Pınar labne 750 gram 59. Lavaşe kuy rit krem peyniri 270 gram 24,5. Akpınar tam yağlı tava peyniri 700 gram 43,5. Duş jeli 1 litre 27,5. Klederm kil maskesi 22,5. Talya sabun 10,5. Ribiel vücut losyonu 27,5. Jikosmek kağıt yüz bakım maskesi 11,5. Moira vücut spreyi 22,5. Bella Nature organik Hindistan cevizi yağı 32,5. Ribiel el kremi 12,5. Eyüp Sabri Tuncer frambuazlı sirke ve saç toniği 500 ml 52,5. Adem Terzi şampuan 99. Nature Love ananas lamba 49,5. Dream Air bambu çubuklu oda kokusu 39,5. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 1,5 litre 45. Colgate Optic White diş macunu 45,5. Sleepy ıslak cep mendili üçlüsü 12,5. Işıl köpük sabun 400 ml 16,5. Nature Love boncuklu taç 17,5. Doğal kabak lif 27,5.
Ritual B2 kolajen göz çevresi maskesi 17,5. Nature Love boncuklu kolye 17,5. Power B karma pil 12'li 37,5. Vazelin dudak nemlendirici 22,5. Nivgen yüz bakım kremi 25,5. Orchid Regl kilodu ikili 33,5. Nivgen yüz serumu çeşitleri 34,5. Urban Care saç bakım maskesi 50 ml 21,5. Urban Care şampuan 35,5. Urban Care durulanmayan saç kremi 35,5. Urban Care sıvı saç kremi 49,5. Urban Care aşamalı renk açıcı sprey 150 ml 59,5. Arkadaşlar, bunlar BİM'de 11 Ekim'den itibaren bulabileceğiniz ürünler. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.